Hocam tam da bu noktada aklıma geldi. Ee, hazırlığımda olmayan bir soru zihnimde canlandı.
Evet.
Şimdi böyle bir evrene geçiş yaptığımız vakit insanların artık e, yattığı yerden bir evrende yaşaması durumu söz konusu. Ve bu insanların yemek içmek için kalkmayacağı, onun için bile kalkmayacağı konuşuluyor.
Evet.
Ve hapla beslenme dönemi, hapla beslenme çağının başlayacağı, biliyorsunuz astronotlar hap, hapla besleniyor.
Evet.
Ya bunun bütün insanlar işte gıda krizi, işte ek, e, iklim sorunları vesaire bir şekilde insanların bu tarz bir beslenme yöntemine yönlendirilmesi konuşuluyor. Eğer düşünüyorum insanların hapla beslenme çağının geldiğini. Hı hı. Böyle bir durumda biz hani gıdanın fıtratımızı nasıl etkilediğini konuşuyoruz ya. Hapla beslenmek fıtratımızı bozar mı sizce?
Tabii ki niye bozmasın ki? Esas olan içeriktir. İçerik. Yani şimdi bakın Cenab-ı Hak e, inşallah yanlış anlaşılmam, bir tür davar olan, bir tür biyolojik anlamda bir davar olan şu mahluku tesviye etti önce. Yani ayağa kaldırdı, omurgasını düzeltti, şöyle yaptı, böyle yaptı. Yani siz bunu hemen e, evrimle şey yapmayın. Yani neticede bu mahluk ta baştan insan olacaktı. Fakat bu insan olacak mahluk da pat diye insan olarak çıkmadı. Hel eta alel insani hinun mined-dari lem yekun şey'en mezkura der Cenab-ı Hak. Yani insanın insan olduğunu bilmediği, kendisini anlamadığı, kendisinin idrakinde olmadığı bir dönem geçti. Ne zaman o idrake geldi? Bunu Secde suresinde görüyoruz. Diyor ki Allah her şeyi en güzel yarattı. En güzel yarattı. Ahsana kulle şeyin summa halakahu. Allah önce her şeyi en güzel yaptı. Yani evrenin kendisini var etti. En güzel biçime ulaştı. Sonra düğmeye başladı. Ol dedi. Bu ol kendisi açısından bitti. Ol dediği andan oldu. Fakat eşyanın tekevvünü açısından bunun bir sürece ihtiyacı vardı. Değil mi? Hı hı. Altı günde yarattım diyor ben alemi. Altı günde. Bu Allah'ın kudreti açısından mıdır? Eşyanın kabiliyeti açısından mıdır? Allah'ın kudreti açısından her şey bir üzeri eksi elli üç sıfır saniye zamanda gerçekleşti ve bitti. Fakat bu evrenin insan meyvesini doğurabilecek yaşa gelebilmesi için on dört milyar yıl geçti. on dört milyar yıl sonra dünya insan denilen mahluku besleyebilecek, kollayabilecek hale geldi. Ama canlıların görüldüğü dönemden itibaren insan vardı. seksen milyon yıl, yüz elli milyon yıl amipler vardı. Küçük küçük canlılar vardı. Büyük canlılar da vardı ve gide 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 türler birbirinden ayrışa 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 işte hayvanlar ortaya çıktı, nebatlar ortaya çıktı, şunlar çıktı, bunlar çıktı ve insan kendi türü üzerinden devam etti. Bu ta ezelden bilinen program bir programdı. O yüzden Cenab-ı Hak diyor ki Ben önce her şeyi güzel yaptım. Mükemmel. Sonra ol dedim. Sonra yarat, yani yarat, ona ol dedim. Halakahu. Secde suresinin ilk sayfasına geçer bu. Kaçıncı ayet? beş altı falan olması lazım. Thumma halakahu. Sonra diyor ki ve beda halkal insani min tin. Sonra ben insanı çamurdan inşa etmeye başladım. Thumma beda halkal insani min tin. Thumma ceale neslehu min sülaletin min ma'in mahin. Sonra onun onun sülbünü eşleşerek, çiftleşerek kendi varlığını çoğaltacak bir hale getirdim diyor. Yani diğer hayvanların işte eşleşerek kendi varlıklarını sürdükleri. Sonra ceale neslehu min sülaletin min ma'in mahin thumma sevvahu. Sonra onu tesviye ettim diyor. Thumma sevvahu, onu tesviye ettim. Thumma sonra nefaka fihi min ruhi. Sonra da ona ruhumdan üfledim. Sonra da dedi ki ben size göz kulak verdim, ağız burun verdim, hı hı. Şükretmeyecek misiniz? Şu ana kadar hep üçüncü sıgayı anlattı. Yani insan göz kulak sahibi, idrak ve nefha sahibi olmadan bir, bir muhatap varlık değildi. Ama vardı. Bilinci yoktu. Bilincin üflenmesiydi. Dolayısıyla insanoğlunun şu safhaya gelmesi uzun bir zaman aldı. İşte bu tesviye, nefha, insanın ayak üstüne kaldırması uzun bir zaman aldı. Bu bir kast ile bu hale getirildi. İnsan müdrik olduktan sonra da bu sefer Cenab-ı Hak dedi ki şunu yeme, bunu ye. Bundan uzak dur, bunu yapma. Diye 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 bu varlığı kendisini duyabilecek hassasiyete ulaştırdı. Ne zaman kendisini duyabilecek hassasiyete ulaştırdı? Adem'i gönderdi. İşte Adem odur. Yani ilk Cenab-ı Hakk'ın var olduğunu idrak eden, dışarıdan birisi seslendiği zaman duyan haldir. Bu müdrik çağıdır. Sonra da Adem'e başladı. Şunu yeme, bunu yeme dedi. Mesela Hazreti Nuh'un yedi tane temel şey vardır, yasağı vardır. Bir tanesi çiğ yeme. Yani o ana kadar çiğ yemek var.
Evet.
Ona artık yemeği pişir dedi. Hazreti Nuh ile birlikte insanoğlu yemeği pişirdi. Peki yemeği pişirmekle, yemeği şey eti pişirmekle şey çiğ yemek arasında fark var mı? Evet. Birisi hayvaniyete daha yakındır. Siz bugün de insanlara çiğ et yedirmeye başlayın. Bir jenerasyon sonra hayvaniyete dönmeye başlar. Hayva, ya hayvanileşir. Yani daha da aşağı doğru gider. Dolayısıyla gıda meselesi sadece bir e, sağlık meselesi değildir. Bir insanın Adem olması veya kaybolması meselesidir. İblis bunu en iyi bildiği için İblis şu anda sürekli Allah'ın yasakladıklarını helallerin içine sokuşturarak haramları Haramları helallerin içine sokuşturarak bu insanı içeriden göçertmeye çalışıyor. Bu ne yapıyor? Mesela etin içine, helal olan etin içine, onu yiyen hayvanın gıdasının içine sakatat koyduruyor. Et koyduruyor. Ve bunu uyanmıyor bir Müslüman. Yani bunu mesela git Diyanet İşleri Başkanı'na sor, bu yem helal midir? Helaldir der. Sen hayvanın yeminin içerisine sakatat, kemik ve mezbaha atıkları attırıyorsun. Bu nasıl helal olur? Ya haberi yok. Hiç ilgilenmiyor bile. Ama şu anda bu ülkede o yem ile beslenen hayvanların eti yeniliyor. Yeniliyor. Tavuğa neler verdikleri bellidir. Gerçi tavuğun tabiatı gezen olsaydı yani her pisliği yemeye müsaittir. Çünkü onun kursağı farklı. Yani sindirim sistemi farklı. Dolayısıyla bugün insanlar içeriden sadece e, işte bilmem bir takım sıvılar vererek hacklenmiyor. Bir takım programlar yüklenerek hacklenmiyor. Aynı zamanda gıda üzerinden, asıl gıda, gıda üzerinden hackleniyor. İşte dediğim yani dananın burada şey, et yememesi lazım. Ama sakat şeyin içerisine, yemin içerisine konuluyor. Bir bakıyorsun üç yaşındaki bir hayvan olmuş beş ton. Niye? İhtiras yüzünden. Ama iblis bunu ihtiras için yapmıyor. İnsanı bitirmek için yapıyor. Ben yirmi senedir anlatıyorum. Ben Müslümanlara anlatamadım bunu. Derim kardeşim, besi hayvanının eti murdardır. Çünkü içinde et vardır. Artı bu hayvanları Allah sistem olarak farklı yaratılmıştır. Geviş getiriyorlar. Hı. Geviş getiren hayvanın yediklerinin dokularına intikal etmesi on altı saat sonradır. on iki ile on altı saat sonradır. on iki saat veya on altı saat. Ama domuzun yediği dört saat sonra şeyindedir, etindedir. Yeme diyor onu. Çünkü sen insansın. Peki murdarı ve kirli olanı yersen ne olacak? Önce sensörlerin kapanır. Sen müdrik bir insanken gide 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 insan kılıklı bir hayvana dönüşürsün. Hiçbir şey seni ilgilendirmez. Yiyip içip keyfine bakmak. Bugünün insanı bu hale gelmiş durumdadır. Fast food da buna hizmet ediyor. Yani fast food gıdalarında ne, içine ne konduğu belli değildir. Tamamen haz üzerine inşa edilmiş bir yeme içme olduğu için.
Hızlı yemek zaten bu fıtrata da aykırı.
Evet. Evet, aykırı. Yani bu yeme içme inanın sadece bir sağlık işi değildir. Bir insanın insan kalması, Adem kalması, insanın inanıp inanmaması ve insanın başına gelen felaketlerin veya iyiliklerin altlığıdır. O yüzden Allah bu insanın gıdasına çok ehemmiyet vermiştir. لَتُسْأَلُّنَّ يَوْمَ اِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Kıyamet günü ben size ne yediğinizi soracağım diyor. Biz şöyle diyoruz. Ne yedin? Çok yedin ha, hesabı soracak. Hayır. Ne yediğini soracağım. Sen sen murdarı yedin. Murdarı yediğin için bu fiilleri yaptın. Bir yerde mesela peygamberlere hitaben diyor ki Ey peygamberler, salih amel mi işlemek istiyorsunuz? Tayyibat yiyiniz. Tayyibat ne? Helalin içinde de size uygun olanı yiyiniz. Hmm. Mesela diyelim ki atıyorum B grupları tavuk yedikleri zaman bu bunlarda bilhassa mercimek asabiyet yapar. O gün asabi yaşarsın. Bunu yapar. E niye ben asabi yaşayayım ki? Yemem o mercimeği, başka bir şey yerim. Anlatabildim mi?
Çok iyi anladım.
Bu çok mühimdir. Yani mutlu yaşamak istiyorsan da tabiatına uygun. Daha doğrusu vücudun rahat yakabileceği, rahat hazmedebileceği şey. Bir şey yiyorsun, biraz sonra peklik yapıyor. İki saat boyunca gidiyorsun. Ya yeme onu. İşte mide bunu hazmedemiyor. Sen bunu anladın. O zaman yeme. Aman yemesen işte ne olacak ki diyor. Tutuyor lezzet için onu tekrar yiyor. Yani aslında o kendisine yaramadığını bildiği şeyi lezzet için yine soda içiyor, şunu içiyor, bunu içiyor. Bunu. Ya içme işte. O soda sana haftada bir tane iki tane soda yemek kafidir. İçmek kafidir. Ama sen bunu yapmıyorsun. Dolayısıyla bu yeme içme meselesi inan bir sağlık meselesi değildir. Bir iman meselesidir. Bir insanın insan kalması meselesidir. İnsanın Adem olması meselesidir. Hı hı. Bu Adem'in cennette veya cehennemde yaşama meselesi, itikadını koruyabilme meselesidir. Hı hı. Çocuklarına, zürriyetine hayrı aktarıp aktaramama meselesidir. Bu kadar mühim. ALLAH'I MECBUR ETMEYİN. Esma da kullanmayın. Ben şöyle diyorum. Ya Rabbi, şöyle bir arzum var. Sence malum. Sen göğüslerdekini bilirsin. Eğer bu bana zarar vermeyecekse dünya ve ahiretim için ve senin mukadderatını da uygunsa ver. İnsan şu kemale gelse ne savaşlar olur, ne kavgalar olur, ne belalar olur. Ama gelmiyor. İblis de tahrik ediyor bizi. İste ulan diyor. İste. İblis kasten tahrik ediyor. Niye? Allah'ın hışmına, öfkesine çarpılalım diye.
Burada da genelde Allah isteyeniz vereceğim e, ayetini hep e, öne sürerekten Allah'tan sürekli isteyerek aslında hayırlı olan değil de ne olursa olsun ver.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii ne olursa olsun geliyor tabii.
Evet.
Yani yoksa hayırlı olsun da ver değildi. Yani hakiki bir mümin, mesela Muhittin Arabi bu onlardan birisi. Üstad'da da bu Bediüzzaman Hazretleri de bu dua bahsini çok güzel izah ediyor. Ee, mesela orada diyor ki bir kısım istidada bakar, bir kısmı takdire, zamana bakar. Hı. Çünkü gülün açılması lazım. Tabii şu anda herkes küvezde yetişiyor, şeyde yetiştiriyor, serada yetiştiriyor ayrı. Gülün yetişmesi için zemherinin geçmesi lazım. Yani bahar gelmesi lazım. Bahar geldiğinde de gülün açılabilmesi için senin gülünün canlı olması lazım. Diyor ki bir kısım şöyle dua eder. Allah'ım gül mevsimi geldiğinde benim gülüm canlı olsun. Zaten gül açar. Veyahut da der ki Allah'ım benim tabiatımı Gülün açacağı mevsime ulaştırır. Edep budur.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Can Boğazdan Çıkar serisinin ikinci bölümünü de gerçekleştirmiş olduk. Bizi izleyen dinleyenlerimiz de yine diğer bölümü de mutlaka izlesinler.
Ne alaka diyebilirler ama çok alaka.
Çok alaka hocam.
Evet, eyvallah.
<laughs> Çok alaka. Yani e, sorudan biz öyle bir yere geldik ki geldiğimiz yer aslında sorunun da ötesinde. E, sorunun ötesinde bir e, durum ortaya çıkarıyor.
Eyvallah. Aynen öyle.
Arkadaşlar bu bağlamda yine söylüyorum. Daha önceki videolarımızda da ifade ettik. Can Boğazdan Çıkar kitabını, kitabı bu sefer yanıma getirmemişim. E, muhakkak hemen gösterelim hocam. Şöyle. E, hem buradan göstereyim size hem de şu kameradan da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kitabı muhakkak edinin. E, çünkü e, inanın hayatınızda çok şeyi değiştirecek. Yaşam tarzınızda e, müthiş değişimlere yol açacak bir kitap.
Allah Allah'ın izniyle.
E, ben bu kitabı bitirdim aslında. Daha önce e, hani düzgün kitap okuyanlardan değilim ama üstün körü kitap okumayı çok seven birisiyim. Atlayarak böyle ilgimi çeken yerde durup oraları not almayı seven birisiyim. Bu kitapta o kadar çok soru var ki daha hocama soracağım. Şimdilik daha ilk üç bölümü bitirdik.
İnşallah yapacağız.
Üçüncü bölümü de tam bitirmedik aslında. Ama biz kalan tüm bölümlerin de yine hocamla birlikte ayrıntılı konuşmaya devam edeceğiz. Ama yine söylüyorum, bunları söylerken ya nasıl olsa videoda anlatıyorlar, kitabı almayalım derseniz eksik kalır.
Yok, kendileri bilirler. Ben şöyle dedim, bu, bu teklif, yani bu kitabı yapma teklifi senden geldi ama ben çok teşekkür ediyorum şundan.
Yok, şu açıdan hocam. Allah razı olsun hocam.
Ben bu kitabı gerçekten ümmetin sorunu gibi görüyorum. Yani şu boğazdan geçen şeyleri kontrol edebilirsek maddi manevi hem ahiretimizi hem dünyamızı kurtaracağız. Bunu samimi söylüyorum.
Kesinlikle.
O yüzden son derece mühim. Sen de doğru okumuşsun, doğru bakmışsın. İnşallah bütün detaylarını işleyelim yani.
İnşallah. Ya zaten şöyle, burada çok teknik konular var arkadaşlar.
Evet.
Yani burada hani gündelik hayatımızda uygulayacağımız teknik konular burada. Bunları burada oturup konuşmaya kalkarsak yani kaç sayfalık bir kitap bu?
Evet.
Son baskısı aşağı yukarı işte üç yüz ellinin üzerinde sayfası var. Yani biz saatlerce konuşmak zorunda kalırız. Biz burada e, ötesini konuşuyoruz aslında.
Evet.
E, ötesini anlatmaya çalışıyoruz. Anlatabiliyorsak ne mutlu. Siz de anlayabiliyorsanız bize ne mutlu. E, velhasıl sözün özü devam edeceğiz bu videolara. Tekrar çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Vallahi ben cidden sana teşekkür ederim.
Arkadaşlar
Samimi söylüyorum. Sen bunu yapmasan, ısrar etmeseydin ben bunu sürdüremezdim. Ama bunu birkaç kere Rahime Hanım'a da teklif ettim. Yani ya bizim şu can boğazdan çıkarı insanlara anlatabilmemiz lazım. İnşallah e, şey de düşünüyorum. Yani pek insanlar pek şey yapmıyor ama Elfabe kitabını da bu şekilde incelememiz gerekiyor. Ee, burada onda çok kötü yanlış kullanımlar var. O yanlış kullanımların önüne geçmek açısından e, o kitabı da yapmayı düşünüyorum. İnşallah ben onu da Rahime Hanım'a yaptıracağım. Çünkü orada çizimler, detaylar, metaylar falan gerekiyor. Ama sizin de bunu yapalım. Bu bittikten sonra da ben isterim ki şey de yapalım.
yapalım hocam.
Ee, Ruhun deşifresini.
Ona zaten karar aldık hocam.
Evet.
Onu da yapacağız.
Ha, ruhun deşifresini.
Bundan sonraki serimiz o olacak. Ama alfabe için de ayrıyeten bir çalışma yapabiliriz.
Evet inşallah.
O noktada Rahime Hanım'la zaten biz bir yola gireceğiz.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu arada bir bilgi vereyim. Şimdi Emrah İriç kanalında e, farkındaysanız farklı farklı içerikler sunmaya çalışıyoruz size. Yani e, tek bir alanda kalalım istemiyorum. Ya da işte hep aynı tarz şeyleri söylüyorsunuz Emrah Bey dedirtmemek de adına fayda esaslı çalışıyoruz çünkü. E, şuna çok inanırım. E, emek zayi olmaz ve e, Rabbim emeğin muhakkak karşılığını bize hem bu dünyada hem ahirette verecektir. Buna ezelden ebede inanmıştım. Bugün de buna böyle inanıyorum. Yaptığımız yayınlarda da bu minvalde içerikler ürettiğimizin siz de farkındasınız. Bizi takip edenlerin kolay kolay bırakmadığını, yani en azından yüz kişi geliyorsa doksanının kalıcı olduğunu ve sadık olduğunu görüyoruz. Bu da bizi ayrıyeten mutlu ediyor. İki türlü, hem sizin orada olmanız hem işimizde başarılı olmamız adına. E, hal böyleyken biz e, farklı içerikler sunalım diyoruz ya. Rahime Bulut, Mehmet Ali Bulut ağabeyimizin hanımefendisi, eşi
De, eski, o eski şey eski soyadını da kullan. Çünkü ben tanıdığımda Rahime Demir olmuştu.
Rahime Demir Bulut.
<laughs> Yani onun şeyine, o demirlik vasfına, yani çünkü kendisi bir isim yapmıştı ben onunla evlendiğim zaman. Ben de bu ismine e, saygı duyuyorum. Onu koruyorum. Rahime Demir Bulut yaptım onu.
Peki Rahime Demir Bulut diyelim o zaman. Arkadaşlar kitap analizleri yapacağız ama bu öyle böyle bir kitap analizi değil. Oturup bir kitabı, ya alın bu kitabı okuyun bak içinde şunlar anlatılıyor değil.
Evet.
Kitabı irdeleyeceğiz, e, sorgulayacağız iyi ya da kötü yanlarını. Okunup okunmaması tavsiyesi değil. Biz kitabı irdeleyeceğiz. Kitabın içinden e, felsefe çıkaracağız.
Felsefe çıkaracağız hayatına.
E, sorgulamalar yapacağız. E, bir dizi başlatacağız. E, sonrasında da inşallah nasipse bir e, kitap analizi kanalı düşünüyoruz. Bunu hayata geçirmeyi dua ediyoruz, niyaz ediyoruz. Olur olmaz Rabbim bilir ama biz niyetine girdik. Ama sizin desteğiniz burada da yine çok önemli. Diyelim, sözü noktalayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.